Efendim, sosyal mesafe korumak adına e, çok fazla yaklaşmamanız gerekiyor. Zaten cihazımızda uyarı veriyor size. Biraz daha geri durabilirsek. Tamamdır, şu an orası için uygundur. Bu şekilde mesafeden size yardımcı olabilirim.
Sağlık Bakanlığı'nın bize önerdiği bilgiler doğrultusunda ilk başta ellerimizi ıslatıyoruz. Ondan sonra yeterli miktarda sabunumuzu alıyoruz ve bu süre içerisinde yirmiden geriye saymaya başlıyor süremiz. Biz de bu süre içerisinde ellerimizi, parmaklarımızın arasını, tırnaklarımızı ve avuç içimizi güzelce sabunluyoruz. Bu süre içerisinde musluğumuz çalışmıyor. Şimdi süremiz üç, iki, bir. Ledimiz yeşile dönecek ve musluğumuz çalışmaya başlayacak.